Güzel olsun hocam, abi sana vereyim abi. Yok ben istemiyorum zaten.
Ben korkusuna yatır ne olacak ya? Yerleri belli zaten suları. Ha bak buradan. Çekti suyun adam akıllı. Zaten direği yok, bir şey yok bu evin. Bir oraya güldüre o duvar öylece duruyor. Bir de durmuyor şimdi direğe mire bir şey yok. Yığma ne bir şey.
Burada da var mı?
Gitti bata bacanı oralar oralar hep gitti, hep açıldı, hep aşağılar açıldı, hep açıldı. Kapak kilitlenmiş idi. Zor açtık böyle, daha da kapanmıyor bak. Bayağı bir mesafesi var şeye, dolaba kapanmıyor.
O duvarın baskı yapmasından dolayı mı oluyor?
He, evet. Duvarın baskı yapmasından oldu. Sıkıştı şeyler, kapaklar.
Buranın ilk başladığı su patlamış. Buranın suyu. Su burayı şu yoldan patlamış, su yoldan baktılar. Ondan sonra eştiler, eştiler, aşağı 2 metre 3 metre eştiler. Kepçeyle bulamadılar burada. Duvar şu 8 günden beri burası böyle. 8 günden beri geliyor. İşte oldu işte, yıkılıyor ya komple. O şeyleri koymazsam kelesteleri komple kalkıyor orası. İniyor aşağı. Ve kelesteleri koymazsam eve etkili yapar. Evi şey der. Çatlama oldu.
Ne gibi çatlamalar oldu? Kolonda mı oldu? Kirişte mi oldu?
Tavanlarda oldu. Kirişlerde.
Peki kaç gündür böyle abi?
8-9 gündür böyle. Yetkililerden gelip bakmalarını istiyorum. Taş düşüyor, korkuyorum, çok korkuyorum.
Evde kaç kişi kalıyorsunuz abi?
2 kişi kalıyoruz.
Buradan sıkıştırmış, kapağı zor açtık.
Bura doğal gaz. Gece bir şey düşse doğal gaz yanıyor.
Kapanmıyor, şey yaptık biraz ileri beri getirdik kapağı da. Yağmur yağdıkça taş düşüyor.